Karşılaşma bulundu.
Selamünaleyküm.
Gözümden hiçbir şey kaçmaz.
Aleyküm selam.
Hiçbir şey.
Aleykümselam. Hay.
Spike'a hücum.
Geminin yanında dikkatli olun.
Silah burada.
Geçit gerektiği gibi çalışmıyor.
Çöp oldu resmen. Şu şuraya. Bu buraya.
Ortada düşman var.
Tata.
Şifacı indi.
Nasıl ya?
Bir düşman kaldı.
Kimi sorgulayacağız şimdi?
Neler öğrendiğini anlat bana Cypher.
Silah burada. Silah burada.
Pardon bize.
Silah burada. Silah burada.
Teşekkür ederim.
Müteşekkirim. Heh, böyle iyi oldu. Bak buraya çok yakıştı.
Salsana onu ya. Eyvallah. Yok.
Bakın şimdi.
Yavaş.
A'da düşman var.
Silin. Ultim hazır.
Çekilin yolumdan.
Bakalım herkes neredeymiş?
Dikkat.
Kanka Jett ve saçma. Rahat ol kanka.
Ta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu yarının son turu.
Silah burada.
Jetlerinden bir cacık olmaz.
Silah burada.
O iş bende.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şu şuraya.
Toparlanın.
Böyle iyi oldu.
Av başladı.
Ortada düşman var.
Ama 62 euro.
Sağınıza solunuza bakın amına koyayım ya.
Hangi biri uğraşıyorsun?
Reyna düştü. Ultim hazır. Bakalım herkes neredeymiş?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka sen zaten tutarız.
Nasıl?
Taraf değiştiriliyor.
Silah burada.
Bari bana versinler.
Sana demiyorum diyorum.
Teşekkür ederim.
Bu buraya. Bak buraya çok yakıştı. Seni bulacağım.
Ne bu?
Burası. Ortada düşman var. A'da düşman görüldü. B'de düşman var.
Ya ben vuruyorum neyse. Boşuna canım.
Benim kopya iptal.
Al arkana bak arkana.
Bir kişi arkamdaymış. 72 jet.
Arkana.
Karşımda.
Burası. Ultim hazır değil. B'de düşman görüldü.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu ya.
Ultim hazır.
<laughs>
Şansı aldım lan adamı.
Hadi elinize sağlık.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Nişan al ve ateş et. Bu kadar basit aslında.
Silah burada. Silah burada.
Teşekkür ederim.
Müteşekkirim. Heh, böyle iyi oldu.
Kanka yeter de yani herhalde motor gibisin kanka amına koyayım.
Şu şuraya.
Çekilin yolumdan.
Ultim hazır.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
97 euro. Canım yok.
Ya ama neyse.
Hadi elinize sağlık.
Titriyecekler. Son sayı.
Kafaları doğru yerde. Çekin ipi.
Silah burada.
Teşekkür ederim.
Bak buraya çok yakıştı.
Ya sabır ya.
Bu buraya.
Ne yapayım, bana desenli silah verir. Ben de teşekkür ediyorum.
Dikkat dikkat.
Ne yapayım, çocuğa söveyim mi?
Çocuk değilim ama ya.
Ortada düşman var.
Yani çocuk
Yani başka bir şey.
çocuk dediğim anlamında lafın gelişi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Basamadım.
Ne 65 reis.
Ya senin şerefini sikeyim ya. Ya pusun yerin amına koyayım ya.
Yakaladım.
Ayakta kalan son oyuncu.
İşsiz orospu çocuğu ya.
Spike yerleştirildi.
Odin ne amına koyayım.
Odin ne alaka?
Av başladı.
Şey Ondan.
Kazanan alır.
Dur dur dur, teşekkür edecek şimdi dur. Reyna bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bekliyorum Reyna hadi. Teşekkür etmeni bekliyorum hadi.
Şu şuraya. Bak buraya çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Ne alaka?
Oğlum manyak mısınız?
Teşekkür ederim. Oldu mu? Allah öyle oldu.
Oldu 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 oldu. Çok
Senin yüzünden öldüm Reyna, biliyor musun?
Teşekkür ederim reis. Ama öldüm.
Sıradaki
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan.
Neyse olsun. Öldüm.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Ulti aç, ulti oyun.
Bakın şimdi.
Yukarıdan geliyor.
Sen de.
Sağ, sol sol sol.
Arkanda.
Ah be. Eline sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
<laughs>